Sevgili Beyaz Futbol YouTube izleyicileri, uzun bir aradan sonra Rasim Ozan'la birlikteyiz. Sanıyorum Rasim, Galatasaray'ın aldığı iyi sonuçlardan sonra bir ortalığa çıkma ihtiyacı duydun.
Moralim yerime geldi Sezgin abiciğim. Vallahi.
Beşiktaş galibiyeti değiştirdi değil mi her şey?
Çok çok değiştirdi.
Biz de varız bu yarışta dedi.
Hem öyle oldu hem de Icardi'nin dönüşü, Icardi'nin o büyük klas oyunculuğunu konuşturması muhteşem.
Muhteşem iki golü.
Çok yetenekli, çok büyük oyuncu, çok büyük yetenek. İnşallah karısı onu durdurmazsa, karısından korkuyorum. Açıkçası ben söyledim.
Ya Rasim, şimdi oraya hiç girmeden ben bir şey gözüme çarptı, oradan gireyim.
Söyleyeceğim, söyledim.
Çünkü bu yorumlarda altına yazılacak.
Söyle. Ha.
Ya herkes yıldız almaya bakıyor. Rasim, sen bir yıldızı atmışsın. 3 yıldız gösteriyoruz herhalde yakından.
Vallahi baba 3 yıldız görüyorsun, görüyorsun. Benim sevgili Fenerbahçeli kardeşlerim, bu yıldızları falan böyle. Al 3 yıldız. Bir önemi yok. Bir yıldızı ben size verdim. Bak Galatasaray 3 yıldız, bir yıldızı ben size armağan ettim. Yıldızdı bilmem neydi diye Sultan Hamit dönemindeki şampiyonlukları kovalamanın alemi yok.
59 öncesi deniyor o kadar da.
59 öncesi değil. Sultan Hamit dönemine kadar gidiyor. 1908-1909 şampiyonu.
Rasim, gerçekçi ol şimdi gerçekten.
1900 <laughs> yapmayın. 50 ya bunların üzerinde Fenerbahçeliler durmasın diye. Bunlar komik şeyler diye. Ben dedim ki alın bir yıldızı verdim. Bu yıldızlı değil diye bırak ya.
Bana da Ufuk biraz önce dedi ki ya dedi Sezgin abi dedi yıllardır o montu giyiyor dedi. Ondan olmasın.
O da doğru. Mont değil.
Ufuk açıkladı.
Mont değil, sweatshirt.
Sweatshirt.
İşin şu kısmı da var. Yeni sweatshirtleri alacak param olmadığından bunlar. <laughs>
İşin gerçeği bu. Gerçeği çözdük.
Yeni sweatshirtler pahalı.
Şimdi
Ne yapayım, almıyorum ben. Alamıyorum. Aynen.
ama bir yerden gelirse
Bir yerden gelirse olabilir. Bir yerden gönderirlerse.
adres belli herhalde.
Dinçer mi diyorsun?
Adres belli.
<laughs> Dinçer Azapan göndersin kardeşim. Herkese bir şey gönderiyor. Bize de bir sweatshirt göndersin.
Ama takdir etmek de lazım. Bir forma dedi. Kadın maçına gelenlere dedi.
Oo, helal olsun.
O gün Florya'nın,
Ama Sezgin abi sen Dinçer Azapan'ın çok yakınısın. O zaman bana bir sweatshirt borçlusun. Sen Dinçer Azapan'a söyleyeceksin.
ben bunu söyleyeyim ama Dinçer Azapan izliyordur mutlaka.
O sana söylersin ya. Dinçer bizim damattır. Benim için Müge önemlidir.
O gün çatılar bile doldu Florya'da.
Damat, onun adı Damat Dinçer Paşa. Bizim için önemli olan Müge'dir. Evet, devam.
Şimdi ben Arda'dan bir fotoğraf rica ediyorum.
Ha.
Gelecektir. Wanda Nara ile Icardi dün akşam Türkiye Kupası maçında tribünde birlikteydiler.
Evet, Ofspor maçını seyrettiler. İstanbul'a geldiler.
Nasıl değerlendiriyorsun sen bu birlikteliği Rasim?
Tehlikeli değerlendiriyorum. Bu tehlikeli yakınlaşma bence iyi değil.
Niye iyi değil mi bir arada olmaları?
Ben tartışıyorum çünkü çok çok fırtınalı, kasırgalı bir ilişki. Normale dönmesi imkansız bence analizime göre.
Ya bu şekilde hep sürtüşmeyle mi devam eder bu?
Her sürtüşme, ya bir kere Icardi'nin o Wanda Nara ile bu fırtınalı ilişkisi olmasa Türkiye'ye de gelmez.
Avrupa'nın doğusuna gitmezdi bu adam. İtalya'da, Almanya'da, hadi olmadı Fransa'da, Fransa'da olmadı.
Kaçtı mı diyorsun yani? Ondan mı kaçtı? Fotoğraf burada Rasim.
İspanya'da oynardı. Portekiz'de bile oynamazdı. Ya İngiltere'de oynardı, ya İtalya'da gol kralı oldu. Ya İspanya'da, ya Almanya'da, ya Fransa'da. 5 ligden başka bir yerde Icardi oynamazdı. Türkiye'ye gelmesi çok manada biraz Wanda Nara'ya borçluyuz. Onu da kabul ediyorum. Yani hem karısına borçluyuz.
Yalnız ara biraz açıldı.
Buraya gelmesini de karısına borçluyuz.
Aralarındaki sürtüşme değil mi?
Ama burada oynayamama ihtimali, performansının düşük olma ihtimalini de yine karısına borçluyuz. Biraz rahatlamıştı. Hayırlısı inşallah. Ne diyelim abi?
Geçen hafta araları açıktı. Beşiktaş maçında Galatasaray'ı kurtaran isim oldu.
Abi bitmişti ayrılma. Ya Wikipedia bile divorce diye 2022 tarihi konmuştu.
Şimdi
Sonradan neyse hayırlısı göreceğiz.
Cumartesi Başakşehir maçı var. Başakşehir maçında Icardi'den ne bekleyeceğiz?
Heh, orada göreceğiz. Başakşehir de bir yarı yarıya derbi sayılır. Başakşehir de kuvvetli bir takım. Icardi'nin Wanda Nara ile barışmasının ardından nasıl bir performans sergileyeceğini Sezgin abiciğim Başakşehir maçında göreceğiz.
Bir sınav maçı olacak yani bu.
Bir sınav, imtihan. İyi mi oldu kötü mü oldu göreceğiz.
Icardi doğru mu yapıyor şu anda Rasim? Yani o da barışmakla bazen tavır koyuyor, bazen kapısına kadar gidiyor.
Barışmakla mı? Ya valla özel hayatını bilmiyorum ama bu yetenekteki bir adamın kariyeri daha ileride olması lazımdı. Açık söyleyeyim tabii.
Değil mi? Değil mi?
Yani bu yetenekte bir adamın gel Galatasaray'a gelmesi tabii bir şeyler olacak ki Galatasaray'a gelecek. Ya da işte Moskova'ya gidecek.
Şimdi
Evet yani Moskova'ya gidemek yok, gitmek yok artık da. Tabii ya Galatasaray'a gelmesi ya da daha Katar'a gitmesi. Yunanistan'a, Portekiz'e gitmesi. Anca bu tür saçmalıklar olursa, yoksa bu yetenekte bir oyuncu şu an bence Fenerbahçe'de yok.
evet. Rasim maçı izledin akşam herhalde.
Tabii.
Galatasaray Ofspor karşısında yani biraz zorlandı. <laughs> Çok kaçırdı ama biraz zorlandı.
Yani <laughs> valla geldi ama sanki ya şöyle bak şimdi bizim yerli hocalarla yabancı kariyerli hocaların farkı şu Sezgin abi.
Hani bir soru işareti kafalara geldi 80. dakikaya doğru.
Yerli hocalar bizim Sinan Engin ve Abdülkerim Durmaz'ın sık sık söylediği gibi atanın iyiyse, tutanın iyiyse iyi.
Evet, evet.
Şimdi böyle bir futbolculuk yok ya. Bunu değil, herkes yapar ya. Atanın iyiyse, tutanın iyiyse kazanırsın. Ulan o zaman bu teknik adamlar 2 milyon euroyu, 1,5 milyon euroyu niye alıyor?
Niye alıyorlar değil mi? Sen tut sen at.
Koy abi, koy, koy ayda 20 bin liraya, 30 bin liraya, hadi olmadı 50 bin liraya, hadi olmadı ayda 100 bin liraya bir tane antrenör.
Bu
Haydi o bu. Abi o ne ya? Atanın iyiyse, tutanın iyiyse. Şimdi bak Şenol Güneş geldi. Stoperlerde sorun var. Şu Valerien Ismael döneminde yok muydu ya?
aynı oyuncularda.
Bak ben sana söyleyeyim, Beşiktaş benim konum değil. Ama Valerien İsmail'e haksızlık edildi kanaatindeyim.
Valerien İsmail'i kovduğuna Beşiktaş pişman olacaktır.
Arayacak mı Beşiktaş?
Çünkü Şenol Hoca kendini geliştirmemiş bir adam kardeşim. Şenol Güneş son 6-7 senedir, bak ben Fatih Terim tenkit ediyorum değil mi?
Evet.
Şenol Güneş çok daha kötü. Çok daha kötü. Fatih Hoca'nın yine hırsı var, mırsı var. Dünyayı kendi takip edemese bile bazen yardımcılarını ettiriyor. Bilmem ne yapıyor. Yine aynı yöntemleri kullanıyor. Yani o da babadan kalma yöntemler.
Net olarak Beşiktaş yanlış yaptı diyorsun.
Bence yanlış yaptı. Valerien İsmail asla bir Jesus değil. Ama şimdi geçmişte şey ben düşünüyorum. Sezgin abiciğim sen de biliyorsun. Schuster geldi Türkiye'ye.
Evet.
Vicente Del Bosque geldi. Adamı Yeniköy kasabı diye gönderdiler.
Yeniköy kasabı yaptık.
Bir de o zaman böyle geri zekalı bir Beşiktaş yöneticileri vardı. Şimdi isim vermeyelim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Niye? Bir şey olmaz dediler.
Gerizekalı demeyelim.
8 milyon euro dediler. Yanlış mı söylüyorum?
Evet, evet.
8 milyon euro dediler. Vicente Del Bosque'nin de bir futbol felsefesi var. Vicente Del Bosque hamam olan değil kardeşim. Schuster.
Löw geldi.
Bizde
Alman milli takım teknik direktörlüğü yaptı Rasim.
ben bir şey söyleyeyim. Bizde Mancini konusunda ısrarcı olmalıydık. Biz bak Prandelli ayrı.
Bir Derwal her zaman örnek olmalı değil mi?
Prandelli kötü niyetle gelmişti. Evet. Prandelli kötü niyetle gelmişti. Bence Prandelli burada hani oyna Radamel Falcao gibi ya da diyelim işte Türkiye'ye gelmiş de sallamayan oyuncular olmuştur.
Evet.
Onun gibi. Ha mesela Koseçki vardı, hatırlar mısın?
Evet.
Ha?
Roman hatırlamaz olur mu?
Koseçki Türkiye'de oynamazdı. Yurt dışındaki maçta oynardı. Türkiye'de sallardı. Antrenmana gelmezdi. Parayı geri atardı falan. Böyle saçma sapan şeyler.
Evet.
Ama Prandelli de, onun için ben Prandelli'yi ayırıyorum. Prandelli futbol bilgisi ayrı ama karakteri düşük bir hocaydı. Futbol bilgisi de yani sonuçta bir kariyeri var ama Türkiye'yi küçümsüyordu ama Mancini öyle değildi.
Olmadı burada. Olmadı burada. Adapte olamadı.
Mancini aynı Jesus gibi bir şeyler yapmaya çalışıyordu.
Kendini veren birisi. Her zaman her zaman beyefendiydi.
Bir şeyler yapmaya çalışıyordu. O Fatih Terim'den aldığı oyuncular iyiydi ama köhnemiş bir futbol anlayışını değiştirmeye çalıştı. Tabii ki abi değişim dönemlerinde acı olur. İşte Fenerbahçe buna katlanacak mı? Bak Konya maçından sonra <laughs> yine bir yorumlar var. Ben istiyorum.
Rasim Jesus'a geleceğiz.
2-3 maç. 2-3 maç yenilsin de şu Fenerbahçe medyası kovsun şu Jesus'u. <laughs>
Rasim Jesus'a geleceğiz. Sen de onunla ilgili çok iyi bir bilgi de var. Onu da biliyorum ama Sinan Engin'in çok bağdaştırdığım bir isim var Galatasaray'da.
Aynen. Ha işte Ofspor'la gidiyordum. Sezgin abi keseyim. Okan'da da ben onu görüyorum. Bak Okan canım, ciğerim, kardeşim ama Okan Buruk'ta da atanın iyiyse, tutanın iyiyse, bilmem neyse haydi çocuklar yürüyelim, atalım, vurun, kırın. Abi böyle futbol var mı ya? Atanın, tutanın diye bir şey yok. O eskide kaldı. O Apo abilerin döneminde kaldı. Atanın iyi, tutanın iyi. Yok ya öyle bir şey.
Icardi'den bahsettik. Sinan Engin'le çok bağdaştırdığım bir isim var Galatasaray'da.
Aa kim?
Gomis.
Oo, Gomis Sinan.
Gomis Sinan, Gomis Sinan diyorsun. Akşam kaçırdığı golleri gördün mü? Ne yapacak Gomis?
Sinan Engin'in uğursuzluğu tuttu herhalde Gomis'e.
Var mı bir şey?
Var bir şey herhalde. Bunların ikisi de başka yerlere ağırlığı verdiği için başka <laughs> açılarda başka organlar çalışmıyor.
Nereye? Açalım bu konuyu.
Ayaklar çalışmadı yani dedim Gomis'te.
Hakikaten çalışmadı. Ayakta çalışmadı, kafada çalışmadı.
Gomis'in başka tarafı çalıştığı için Gomis'in ayaklar çalışmadı kardeşim.
Evet. Yani o ayarda, o kalitede bir futbolcunun o golleri kaçırmasını benim aklım ermiyor doğrusu.
Ucu ucuna yendik aynen. İşte ben bunu idmana bağlıyorum. İdman performans. Abicim var. Ya bizim Türk hocalar ya. İki Beşiktaş'ta göreceksin. Bak bak. Valerien İsmail'den kalan atletiklik bile kalmayacak. Ne diyorlardı? Sinan Engin dahi bence orada yanlış söylüyordu. E bunlar zaten atletik oyuncular. Abi atletik oyuncu zaten denmez. Mesela zaten Rasim Ozan'ın saçı siyah. O denir. Çünkü saç siyah.
Pazartesi sarıydı Rasim.
Ha, sonra o karıştı, doğru, o da doğru. Ama şöyle denmez. Rasim Ozan'ın boyu 1.80 zaten o denir. Ama mesela Rasim Ozan ince adam. Bak şimdi ince değilim. Şimdi ayı gibi olmuşum.
Ama olabilirsin, olabilirsin.
Bırak olabilirsin ayrı ama ayı gibi olmuş muyum?
İstersen olabilirsin.
Olmuşum.
Estağfurullah.
Öküz gibi olmuşum. Ama idman şey de öyledir. Atletiklik de. Atletik oyuncu. Öyle doğuştan atletik yok. En iyi futbolcu bile Sezgin abim bir ay yatsın ne olur? Bu olur.
Tabii futbolcularda özellikle anında, anında o belli oluyor.
Mahvolur. Ya sizin eski dönemde hiç çalışmadan oynayan oyuncular vardı. Çünkü o zaman futbol çok yavaştı.
Antrenmana gelmiyordu, bahane buluyordu, gidiyordu.
Yavaştı ya. Ya eski maçlarda <laughs> seyrediyorum. Hakikaten futbol artık o futbol değil ya.
Evet.
Sezgin abi.
Ama orada da çok iyi adamlar vardı.
Ha keyif var.
Aldığında direkt olarak kaleye giden adamlar vardı.
Ah bak o zaten güzel. Ben şunu fark ettim. Özetleri verdi muhteşem. Alıyor, vuruyor, kaçıyor.
Evet, evet.
Özetlerde.
Rıdvan, Büyük Metin, Öner, Koseçki, Sinan Engin.
Ha tabii çok yetenek. Sinan abi de çok, Sinan Engin de çok yetenekliydi. Böyle voleyle bzzz.
Gerçekten inanılmaz adamlar var.
Ya Apo bile bizim Abdülkerim Durmaz klas.
Metin Sarı Fırtına.
Sarı Metin ama arada TRT Spor'u full yayınlıyor mesela bazen.
Tabii tabii. Tabii.
Diyor ki 90, 89, 90 dönemi ya da 87, 88'den 92, 93'ten.
Evet. İzlediğinde eyvah diyorsun.
Ulan diyorsun bu maç ne? Uyuyorsun ya. Şimdi şey gibi geliyor sana böyle TFF 2. Lig maçı gibi geliyor. Yavaş o ona vuruyor, o ona vuruyor, bekliyor falan. O bitti.
Rasim şu sarı saçların için ne tepkiler aldı, neler söylendi? Özellikle kızlarını,
Sarı saçlarımı koydum ama Wanda Nara'nın gelişiyle sarı saçları kestim. Yeniden eski orijinal döndüm.
ve Nagihan ne tepki verdi onu merak ediyorum.
Bayıldılar, bayıldılar. Dediler ki kakara çok güzel olmuş baba, devam ettir falan diye. Eğlendik. Ama Icardi bak. 2 ay sonra Fener maçı var.
Evet.
Heh, orada olsun sakalımı kırmızı saçımı sarı yaparım. Yeter ki gelsinler.
8 Ocak görünüyor şu anda.
Büyük, büyük gün.
Yani 7 de olabilir, 6 da olabilir, 9 da olabilir ama 8 pazar olarak geçiyor, 8 Ocak.
Aynen, aynen.
Rasim, 8 Ocak'ta bir maç oynanacak.
Jorge Jesus 2 ay önce Galatasaray'ı izlemeye geldi.
Evet.
İzledi, analizcisi notlar tuttu, baktı. Ben şunu çok iyi biliyorum. Galatasaray taraftarının desteğine, o maçtaki durumuna bayağı bir hayran olmuş.
Çok.
Şimdi senden,
Taraftarı çok sevmiş. Bizim Galatasaray taraftarına demiş ki çok sağlam bir organizasyon. Çok beğenmiş.
sen son derin futbol programında bir şey söyledin.
Evet. Tek tek Jorge Jesus'ın notlarını açıkladı. Onların hepsi gerçektir. Uydurma değil.
Bak o biraz önce Arda alalım ona, alalım ona.
Yayına bakayım, yayına bakayım Jesus'a.
Şunu soracağım sana. Bu bir film afişi olsa, film afişi olsa. Filmin adı ne olur Rasim?
Burası Kadıköy. Abi Fenerbahçe tarihinin filmin adı biliyorum da filmin adı Jesus olur. Jesus İsa demek zaten şeyin ismi.
Evet.
Hristiyan peygamberin ismi.
Korkutuyor mu seni şu duruş? Sen bir futbolcusun.
Abi büyük hoca.
Galatasaray'ın bir numarasısın. Futbolcusun.
Jesus büyük hoca. Türk dediğim gibi Derwall öncesi Derwall sonrası gibi diyorum ben. Sanki bu sefer ısrar edecekler gibi. Yani bu Mancini'de yaşanan, Vicente Del Bosque'de yaşanan, Schuster'de yaşanan, Guus Hiddink'te çok yıllar önce yaşanan rezillik sanki olmayacak gibi gözüküyor ama bilmiyorum.
Burada olmayacak.
Fenerbahçe medyası <laughs> tuhaftır. Ben karışmayayım. Hatta mümkünse göndersinler.
Sen Galatasaray'a yakınsın. Hem istek olarak hem duyumların olarak soruyorum. Seneye Galatasaray'da olabilir mi?
Duyum yok. Duyum yok. Öyle bir şey konuşulmuyor. Ben istiyorum. Benim istediğimi de bilen yöneticiler biliyor. Jesus çok doğru bir tercih olur. Ben kesinlikle bu sene şuna karar verdim. Yerli hocayla Galatasaray artık çalışmamalı. Yerli hocalar. Bu bir nasıl söyleyeyim, bir akvaryum gibi Sezgin abiciğim. Yani o akvaryumun içindeysen, yani bizim İzmir'den örnek vereyim memleketim. İzmir körfezinde kefalsen, efendim ben temiz kefalim de o değil. Olmuyor abi.
Olmaz değil mi?
Körfezin kendisi dışkılarla dolu olunca, işte bizim Türk futbol ekosistem diye o güzel kelime o. Türk futbol teknik direktörlük ekosisteminde böyle bir şey yok. Biz belki o Hikmet Karaman'la falan dalga geçtik. O kendini geliştirmeye çalışıyordu. Yaptı yapamadı ayrı.
Evet.
Ama mesela o literatürü takip etmeye çalışıyordu. Ha başarılı olamıyordu. Onda da böyle yerel Orta Doğulu hareketler vardı. Ama diğerleri bırakmış zaten.
Okan Hoca sezon sonunda şampiyonluğu elde etti. Kupa şampiyonu, lig şampiyonu.
Abi Türkiye'de Cevat Hoca da şampiyon.
Gene mi olmamalı?
Ya olmalı ama Cevat Hoca da şampiyon elde Türkiye'de.
Evet.
Ya Karl Heinz Feldkamp var mıydı? Vardı.
Geldi.
Hasta oldu. Feldkamp ayrıldı. Hatta kovuldu galiba. İyi gitmiyor dediler. Feldkamp'a dayanamadılar. Feldkamp'tan sonra Cevat Hoca geldi. 6'da 6 yaptı. Galatasaray şampiyon oldu. Hatırlıyorsunuz değil mi o sezonu?
Evet, evet.
Yani abi bazen hakikaten bak. Bazen atanın tutanın iyiyse. Şimdi Şenol Güneş Beşiktaş şampiyon yaptı. E abi Quaresma vardı.
Kimler vardı o kadroda ya?
İyi kadroydu.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
İyi kadroydu. İyi kadroydu.
Yani o kadroya, onun için mesela Abdülkerim Durmaz dikkat et, teknik direktörler o kadar büyük saygısı yok. O da şöyle düşünüyor. İyi oyuncun varsa atarsın gidersin. Onu değiştiren hocalar var. İşte Jesus gibi, Derwall gibi, Lucescu gibi. Bunlar var.
Bu kadro İsmail Kartal'ın elinde olsa, bu kadro İsmail Kartal'ın elinde olsa ki Fenerbahçe'nin sezon başında iki seçeneği vardı.
Fatih Terim bunlardan değil. Heh.
Jorge Jesus, İsmail Kartal.
İsmail Kartal.
Fenerbahçe bu durumda olamaz mıydı?
Asla olamaz. Ya yapma şimdi. Göz var, nizam var. Yani biri Mercedes araba gibi, İsmail Kartal da işte Kartal soyadı gibi, Kartal diyelim ya da ne diyelim işte ona benzer Renault, Meno falan gibi. O da saygın. O da saygın. Ama yani fark var Sezgin abicim. Yapmayalım, etmeyelim. Yani Jesus hoca ya. Ya ben Fenerbahçe'yi seyrederken, bak ben bu sene Fenerbahçe'yi seyrederken oyuncularda teknik hata olmuyor mu?
Evet, evet, evet,
Bireysel hata dolu. Ben Fenerbahçe kadrosu mükemmel falan. Rıza Çalımbay'ı ben geçen bozmak istemedim ama Rıza Çalımbay tam bir yerel kafa gibi konuştu bence. İşte kadrosu şöyle böyle tam iyi de Fener'in kadrosu Galatasaray'da iyi değil bence.
evet.
Bireysel hatalar falan çok yapılıyor. Ama o oyun dizilimi, önde basması olmadı, geri çekiliyor. Oyuncuya mesela Ankara Gücü'nde baktı, takım atletik uyuttu.
Rakibe göre değiştiriyor, dakikaya göre değiştiriyor.
Dakikaya göre değiştiriyor. Bak Apo abi de öyle öyle izlemeye başladı. Yani Jesus'un dilini çözdükçe dekoder gibi maçı öyle izlemeye başlıyorsun. Ben en erken çözenlerdenim Türkiye'de.
Evet.
O da Ali Bayramoğlu sayesinde. Büyük yazar, entelektüel. O bir söyledi. Sonra öyle izleyince farklılaştı. Şeyler falan göremedi, ben sana söyleyeyim. O bizim o diğer futbol hemen fark edemediler. Hemen çözemediler. İşte Uğur Meleke, Demirkol falan.
Herhalde çözülene kadar da sezon bitecek böyle giderse.
Hemen anlayamadılar. Halbuki onların görevi o. Onlar Türk futbol yazarlığında bu işleri çabuk çözmeleriyle, dünya literatürünün futbolu takip etmeleriyle diğer futbolcu kökenlilerden ayrılması lazım.
Rasim, seninle son konuştuğumuzda Galatasaray şampiyon olur diyordun.
Yeni fark ettiler.
Değişti mi fikrin?
Abi yine olur diyorum. Çünkü bizdeki kadronun Fenerbahçe'de olduğuna inanmıyorum. İki, Fenerbahçe'nin iç kıpırtılarının bir süre sonra Jesus'un kimyasını bozacağını öngörüyorum. Bak Konya maçından sonra başladı. Yani <laughs> falan gibi.
Hata yapan futbolcu ıslıklanıyor, tepki alıyor.
Gibi odur Fenerbahçe camiasına mahsus tuhaflıklarla bir şekilde olabilir. Bir de abi bir şey söyleyeceğim. Sezgin abim sen o zaman da GP Gençliği muhabirdin. Derwall şampiyon yaptım Galatasaray'ı. 84'te geldi Derwall. Şampiyonluk yok 85.
Ama
85-86 yine şampiyonluk yok. 86-87'de artık Derwall yoktu. Mustafa Denizli vardı ve 87'di Galatasaray ilk şampiyonluğu.
onun temelleri,
İşte Terim de bırakmıştı hatırla.
evet.
Onun temeli ama 87'de Galatasaray şampiyonluğu başında Derwall yoktu.
Derwall 2,5 sezon, 2,5 sene kadar kaldı. Yanılıyorsam düzelt.
Alımından sonra siz devam edin dedi.
Devam edin dedi. Ama 84-85, 85-86 sezonunda Derwall yok. Pardon, Derwall var. Şampiyonluk yok.
Evet, evet.
Simovic de gelmişti hatta değil mi? Yugoslavya'dan hatırlıyorsun.
Tabii, tabii Simovic. Rasim, bir isim soracağım sana.
Çok pahalıydı o zaman.
Ne oldu diyeceksin buna? Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi dün.
Kim?
Kim? Mert Efe Batmaz.
Ayda.
Galatasaray'dan Rasim.
Biliyorum, bilmez miyim?
Kim?
Peki nedir? Niye?
Kim bu?
Bizim yöneticilerden biri mi?
<laughs> Değil.
Kim bu?
Futbolcu olabilir mi?
Yok artık olmaz.
Değil. Kim olabilir?
Değil. Kim?
Sağ kenarındaki top toplayıcı çocuğu.
Ya yapma Allah'ını seversen ya.
Vallahi diyorum. Vallahi diyorum. Belki de Türkiye tarihinde ilk defa.
Ya bu da mı oldu ya? Ya bir de bir şey diyeceğim ya. Bülent Serttaş falan da hakemler şey.
Dur geleceğiz ona Rasim.
O doğru mu ya hakikaten?
Dur şu Mert'e gelelim. 36. maddeden sportmanliğe aykırı hareketten Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi ve ceza alacak Rasim.
Hı. Allah'ını seversen.
Evet. Tedbirli.
Abi ben ne diyeyim ya?
Ya mesela dünkü maçta şeyde değildi. Top toplayamadı. Sağ kenarına gelemedi.
Türk futbolu adam olmaz. Biz geyik yapalım. Neyse Jesus buraya biraz fazla. <laughs> Faran İsmail de kovuldu. Yerli Türk teknik adamlar. Yerli hakemler. Bir tek futbolcular yabancı olsun. Futbolcular da desin ki ulan geldik 3. dünya ülkesine, parayı götürelim gidelim. Biz de geyik yapalım geçelim abi. Türk futbolunun bir şey öğrenmeye niyeti yok.
Bir de Mert Efe Batmaz'a da buradan geçmiş olsun dileyelim.
Mert Efe Batmaz kardeşim daha iyi top topla.
Geçmiş olsun dileyelim.
Aman top toplarken dikkat et, ceza yeme. Ya bak ya.
Onun da herhalde kuralları, usulleri var mutlaka. Onları da uygulayacak Mert Efe.
Ne diyeyim ben arkadaş.
Evet Arda, son fotoğrafımızı alalım.
Bir görelim.
Şimdi burada dün Riva tesislerinde hakemlerin Kasım ayı semineri bu.
Yılmaz Erdoğan'la
Sayın Başkan orada, Sabri Başkanım orada, diğer hakemler oradalar.
<laughs> Çelik.
Forma imzalanmış. İki sanatçı var orada Rasim.
Bülent Serttaş'la Yılmaz Erdoğan.
Yılmaz Erdoğan oradalar. Hakemlerle sohbet ediyorlar. Onlarla aralarında diyalog geçiyor.
Ya baba bu ne Allah'ını seversen. Yılmaz Erdoğan arkadaşımdır. Severim. Bülent Serttaş da iyi insandır ama yani nedir abi Bülent Serttaş'la Yılmaz Erdoğan niye gitmiş? Yılmaz şey mi yapmış? Sen stand-up komedi mi yapmış orada?
Aralarında yo sadece bir yemek yemişler.
Ne yapmış? Cici filmini mi seyretmişler?
Yemek yemişler. Aralık ayı için gene aynı olay.
O zaman ben de diyorum ki Bülent Serttaş, Yılmaz Erdoğan yerine Durmaz kardeşleri götürelim. Durmaz kardeşler, Yılmaz, Durmaz kardeşler, ver o fotoğrafı.
Durmaz kardeşler kim?
Amca yeğen, pardon Durmaz kardeşler değil, amca yeğen Durmazlar Aralık ayı hakem seminerine gitmeli. Göster.
Şeye
Yok mu görüntü?
bu başka ya
Abdülkerim Durmaz.
Abdülkerim hocama ayıp olur şimdi.
Ne ayıp olsun ya.
Onun foto yok vermeyelim, ben istemiyorum.
Geyik yapıyoruz baba.
Ama Sayın Büyükekşi izleyecektir mutlaka ya da iletilecektir.
Büyük ekşi gelin yapsın.
Sen bana ne soracaktın başka bir? En büyük stoper oyuncuyu mu soracaktın?
Stoperi sormayacağım da Dünya Kupası'nı soracağım. Favorin kim diye artık yaklaştı. Bak senin favorinden önce
Vallahi ben Eto'o, Samuel Eto'o bir açıklama yapmış.
onun tiyosunu vereceğim sana.
Demiş ki Samuel Eto'o ki Kamerun Futbol Federasyonu Başkanı.
Kamerun Milli Futbol Federasyonu Başkanı.
Bence doğru tercih yani bizim.
Biz Fas'la final oynarız diyor Rasim.
<laughs> Vallahi çok ilginç.
Rasim niye gülüyorsun? Niye olmasın?
Abi çok büyük olay olur bak. Türk dünya futbolu değişir. Katar'da bir Dünya Kupası. Kamerun Afrika ülkesi tam.
Fas final oynarız diyor.
Fas'ta Kuzey Batı Afrika böyle Avrupa'nın dibinde.
Evet, evet.
Bir iki ülkenin finali her şeyi değiştirir. Ben şöyle düşünüyorum. Fas'ı da Kamerun'u da ben izledim. Hakikaten ikisi de iyi takım. Bak Fas falan bizden çok iyi. Hiç. Ama yani dünya finali valla bilemiyorum. Ne, şaka mı yaptı, ciddi mi?
Kim peki favorin senin?
Abi her şeye rağmen sanki Messi ve Arjantin bu kupanın kaderini değiştirecektir gibi. Çünkü Messi.
Bütün Fenerbahçeliler Brezilya istiyor biliyorsun.
Evet ama benim kanaatim Arjantin, yani Messi kariyerinde çok şey yaptı. Artık son Dünya Kupası bence. Bir daha bir Dünya Kupası gideceğini düşünmüyorum. Maradona'nın 1986'da şampiyon yaptığı gibi Arjantin'i Messi şampiyon yapabilir diye bu sefer düşünüyorum. Yani Icardi büyük katkı sağlardı. Almadılar onu.
Evet.
Öyle düşünüyorum.
Bu arada Seferovic İsviçre milli takımının kadrosuna çağrıldı.
Evet, evet. Bizim ligden kimler gidiyor şimdi Dünya Kupası'na?
Çok gidiyor Rasim. Çok futbolcu.
Nelson var.
Çok futbolcu gidiyor.
İyi.
Fenerbahçe'den var, tüm takımlardan var.
Ama Türkiye gidemiyor.
Çok çok futbolcu gidiyor.
Büyük problem bu.
Türkiye gidemiyor.
Türkiye gibi koskoca bir ülke, 85 milyonluk. Futbola adeta tutkuyla bağlı bir ülke gidemiyor abi.
Ertem Şener siz yorumcuları götürmeye düşünüyor biliyorsun.
Düşünüyor inşallah, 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 inşallah gidelim.
Katar'da bir program çekmek için.
Ertem ne derse onu yaparız.
İstersen değil mi Katar'da olmayı?
Tabii ama yani kardeşim Türkiye nasıl gidemez ya? Vallahi bile ben bir şey demiyorum.
Bazen o tür istikrarsızlıklar oluyor bizim futbolumuzda. Rasim son cumartesi günkü maça geleyim ben.
Evet.
Fenerbahçe bu araya lider girecek o kesin çünkü puan farkı var 29-24 Galatasaray'la arasında.
Evet, evet.
Galatasaray kazanırsa ikinci tamamlayacak, araya gidecek ki büyük de bir avantaj olacak.
Evet, evet, evet.
Fenerbahçe Giresun hemen arkasından 3 saat sonra 17'de Fenerbahçe başlıyor. 20'de Başakşehir Galatasaray başlıyor.
Başakşehir Galatasaray maçı esas maç. Fener Giresun yener.
Yener mi?
Yener. Ama Başakşehir Galatasaray maçı kuvvetli maç. Ve bununla beraber araya giriyoruz. Son hafta.
Ya 5 puanlık fark kapanmaz bu hafta.
Evet. Kapamıyor zaten ama Fener 1, Galatasaray 2 olarak Bu dönemi bitirirler.
Açılır mı?
Tam yarı olmuyor da galiba.
Yarı olmuyor, evet.
Ya evet yani
14-38 yani arada bayağı bir fark oluyor.
30 peki şey ne? Dönüş hangi gün olacak?
Aralığın sonunda başlıyor lig. Yani yaklaşık
Noel'de yapamazlar ama. Noel tatil olunca Ocak başından başlayacak. Yok.
yok.
8 Ocak'ta şey olduğuna göre o zaman 24 Aralık'larda falan maçı oynayacaklar.
8 Ocak'ta o var. Evet. Önce sanıyorum Aralık'ta 2 hafta maç oynanacak. Yani
Ha yani o zaman şey arası yok. Noel arası yok.
hayır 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 hiçbir şey yok.
Artık sonra monoblok şeye kadar gidiyor.
Yani ligin arasını bu ara gibi düşün.
Mayıs sonuna kadar gidiyor.
Devre arası gibi. Bu devre arası bittikten sonra kaldığı yerden devam edecek.
Tam 5 hafta. 5 hafta mı 6 hafta mı ara? Galiba 5 hafta.
6 haftada olabilir.
6 hafta da olabilir.
10'uyla 20'siyle 20 arası.
Hayırlısı Sezgin abiciğim, hayırlısı. Bu sene böyle tuhaf bir şey. Dünya Kupası'nda Kasım'da olduğunu, Aralık'ta olduğunu ilk kez göreceğiz. Hayırlısı ne diyeyim abi?
Galatasaray taraftarı senin saçlarını sarı kırmızıya boyatman için
Göreceğiz. Dünya
bekleyecekler.
Kupası'nda da bir başlasın bakalım. Düşünelim, edelim. Dünya Kupası'nda iddialar olur, bakarız. Önümüze geç.
Rasim Ali Başkan'la aranın çok iyi olduğunu biliyorum. Sayın Ali Koç da.
<laughs> Ya, yok ya, yok Allah cezanı ver. Geldi burada eğlenceli dediniz bana, kumpas kurdunuz geldiniz burada bilmem ne. Yok ya. Ali Koç hayatında bir doğru iş yaptı.
Ya sen her şeye sen kumpas diyorsun.
Jesus.
Bak Hiddink'e kumpas dedin. Özellikle bunu söyleyeceğim.
Dansöz Yağmur.
Hiddink'in olayını. Bak o fotoğrafı çeken kişi benim çok yakın arkadaşım Arslan Güven.
Sen de oradaydın.
Sana çok kızmış. Gerçekten çok kızmış.
Niye yok ya?
Ya kumpas yok diyor. Gerçekten olan bir olay bu diyor.
Ya o değil. O değil abi. Daha bir dakika. Basın kumpas kurmadı ki. Fenerbahçe camiasından Hiddink'e kumpas.
Yok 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 yok. O olay Rasim çok iyi biliyorum.
Basın şeyde gazetecilerde görevleri gereği dansöz Yağmur'la Gus Hiddink'in
O olay gerçek bir olay. Bir gazeteci. Bir gazeteci ve hatta Hiddink evet.
adam çapkınlık yapmaya kalkmış, yakalandı.
Hiddink bu olaydan 2 gün sonra bizi bu yukarıdaki otele isim vermeyeyim çağırdı.
Ne?
Gürcan Bilgiç, Yalçın Türk, rahmetli Necmi Gülümser. Bunu sizden birisi mi yaptı, sizden biri mi diye sormuş ya. Adam gittik tabii konuştuk, tabii konuştuk.
Sen de gitti mi? Gitti mi? <laughs> Gus Hiddink.
Adam büyük bir şaşkınlık içindeydi. Ya o durumdaydı.
Ama Hiddink'in Türkiye'de bitişi dansöz Yağmur olayıyla oldu.
Kumpas deme her şeye. Tabii, tabii.
Abi iyi de ya ben şunu diyorum.
Başarısızdı da.
Dansöz Yağmur'u koynuna soktular dediğim zaman ben dansöz Yağmur'u medya koynuna sokmadı. Fenerbahçe içi. Şimdi bak Fenerbahçe Galatasaray çok
Ya o zaman sana gelen herkese sen de bunu mu yapacaksın ya?
ama
Hayır de elini tersiyle çevir ya.
o da doğru da ya Hiddink Hollandalı işte abi adam.
Kusura bakma.
Adam yapıyor, belki de o zaman evli miydi o zaman?
Fenerbahçe teknik direktörüysen emin değilim.
Evli miydi?
Emin değilim.
Ben de emin değilim. Yani adam evli miydi, boşanmış mıydı? Yani adam ya nedir yani?
Hayır ne olursan olsun.
Yani gerçekten bugünkü anlayışla baktığın zaman oho.
O yukarıdaki otelde kalıyordu o zaman. Havuzda tanışmış orada. Onu da çok iyi biliyorum yani.
İşte o bence dansöz Yağmur'u bulup nasıl oldu? Şimdi yaşı da ilerlemiştir herhalde.
Biliyorum Rasim ben biliyorum. Olayı biliyorum yani.
Tamam da Gus Hiddink o yanaşmıştır ya. Gidip de hello melo deme.
Hayır hayır tabii ki. Tabii ki.
Ya Yağmur gitmiştir, yanaşmıştır, flört etmiştir falan filan.
Oradan geliyor.
Adamı baştan çıkardınız, Türkiye'den kovdurdunuz. Yazıklar olsun size.
Kendisi gitti. Evet.
Arslan Bey miydi, neydi?
Aslan Güven.
Ey Aslan Güven, büyük gazetecilik yaptın.
Hafta sonu muhabiriydi o zaman.
Hafta sonu muhabiri Çetin Emeç hayattaydı o sırada. Hafta sonunun sahibi de şeydi değil mi? Bu Sözcü'nün sahibi var ya, vefat etti. O değil miydi? Neydi ya?
Yok değildi.
Akbay değil miydi? Ertuğrul Akbay. O gölge adamın. O gölge adamın.
Gölge adam vardı.
Hafta sonu Erol Simavi'ye bağlıydı.
Gölge adam vardı.
Hürriyet'e bağlıydı.
Olabilir, olabilir. Evet.
Büyük gazetecilik yaptın ama ben seni kastetmiyorum. Fenerbahçe'nin, ben çok iyi biliyorum. O zaman camia içinden biri o dönemin başkanını yemek için dansöz Yağmur olayı Guus Hiddink'e yaşatıldı. Neyse detaylara girmeyelim.
Evet, böylece çok önemli bir konuyla
<laughs> Dansözlerle bitirdin bizi.
bu programı tamamlayalım. Benim ricam bir dahaki programda lütfen Galatasaray taraftarı zaten bunu isteyecektir.
Tamam, yapacağım. Yapacağım.
4 yıldızla çıkalım oraya.
Yapacağım. Ben tevazumu göstereyim. Yıldızlar önemli değil Fenerbahçeliler. Mayıslar önemlidir. Mayıslar ve Jesus'a rağmen, Jesus gibi bir deha başınızda olmanıza rağmen bu sene Galatasaray yine şampiyon olacaktır. Bunu yazıyorum. Hayırlısı olsun.
İnşallah önümüzdeki programlarda bu iddiandan vazgeçmezsin Rasim.
Haydi bakalım. Sezgin abi.
Hepiniz hoşça kalın.
Sezgin abi.
Görüşmek üzere.